Gün evimize. Önce bak, hırsızlık nereden başlıyor? Şunlar var ya, nedir bunun? Şu var ya abi. Hepsini çalmışlar. Hepsini almışlar. Ben çektim. Bugün yine açmışlar Ferdi. Yani hırsızlar devam ediyor. Ferdi. Baba burada şey vardı. Buzdolabı. Almışlar. Kombi. Petek. Gel. Petek. Baba. Arkasından abi. Buradaki petekler. Buradaki petekler. Adam doymamış baba. Bugün de gelmiş. Takım elbise. Temiz elbiseler almışlar abi. Abicim. Burada kombiyi gördün. Ondan sonra gel abi. Gel. Abi bunlar bir daha gelmişler. Bunlar bir daha gelmişler abi. Gelebiliyor musun? Bak şuradan. Buradan çamaşır makinesini almışlar abi. Ha? Bir daha girmiş, bir daha almışlar abi. Yürü. Büyük bir deprem atlattık. Birinci depremde dışarıdaydık. İkinci depremde dışarıdaydık. Ondan sonra üçüncü depremden üçüncü günden sonra kendimizi bir fabrikaya attık. Sonra fabrikadan sonra dediler ki Antalya'da oteller falan var, yurtlar falan var dediler. Uçağa bindik, biz Antalya'ya gittik. Antalya'da gittiğimizde yurtları tarif ettiler. Yurda gitmedim. Akrabamın evine gittim, yerleştim. Orada kaldık. Malatya'yı sevdiğimiz için yeniden döndük. Döndük ki dedik eşyalarımızı bir yere koyalım. Geldik, evimizi komple talan etmişler. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, kombi, kombinin petekleri, özel eşyalar. Oğlumun takım elbisesi vardı 2-3 tane. Onu almışlar. Hanımımın yani temiz elbiselerin hepsini almışlar. Hatta ve hatta bulaşık Bulaşık makinesi o kadar özenle bir yerleştirmiştim. Onu çıkartan en az iki kişi lazım ki onu çıkarsın. Vallahi şok yaşadık yani. Analarım gitmiş, her şeyim gitmiş. Biz Malatya'yı sevdiğimiz için döndük ama artık boşa mı döndük? Dönmemize gerek kalmadı mı? Yani benim evim 8. katta. O 8. kattaki o malzemeleri 3 ya da 4 saatten aşağı mümkün değil yani. En az 5-6 adam onu aşağı indirebilir yani. Asansör zaten çalışmıyor. İkinci şokumuz daha da fazla. Sizinle beraber gelip bir daha baktığımızda kapı bir daha çıktı. Yani dün kapıyı kapattık. Bugün yine kapı açıldı. Yani sanki birinci hırsız gitti, ikinci hırsız geldi. Demek hırsızlar bu kadar çoğalmış Malatya'da yani. Yani devletin bu işe el atması lazım. Yani şahıslar bir şey yapacak durumda değil zaten. Yani bizim hayatımız bitmiş artık. Evimiz gitmiş, dükkanımız gitmiş, bir şey kalmamış. Ama Malatya'yı seviyoruz. Malatya'yı kalkındırmak için yeniden dönüyoruz. Esnafız. Ama kesinlikle bakıyorsun, bakıyorsun hiçbir şey yok ortada.